Bir kadın ne tür sohbetlerden hoşlanır biliyor musun? Gel, anlatıyorum. Flört sırasında şakacı gerilimler her iki tarafın da hoşuna gider. Ama bunu siyasi sohbetle başaramayacağına emin olabilirsin. Bir diğer sıkıntılı konu ise spor programın ve beslenme düzenin. Bu arada daha fazla bu tür içerik için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutma. Kadınlar iyi vücutlu erkeklerden hoşlanıyor ancak bu vücuda giden yolda yaptıklarımızla ilgilenmiyor. Bunu artık kabul edelim. Sen hiçbir kadının güzelleşmek için harcadığı saatlerden, yaptıklarından bahsettiğini duydun mu? Bunun yerine seyahat, yemek, ilginç okul anıları gibi daha genel konulara odaklan. Kedi insanı mı, köpek insanı mı olduğundan bahsedebilirsin. Bu arada flörtün bir kedi insanıysa kediler hakkında asla kötü konuşma. Durduk yere sana düşman olmasın. Astrolojiden bahsetmeye kalkarsa bu konuyu sakın çok saçma bulduğunu belli etme. Tek amacı burcunu ve yükselenini öğrenmek. Zaten sıkıldığını fark edip konuyu kendi kapatır. Daha fazla tüyo için bizi takipte kal.